Sizlerle boyama abim açtı.
Evet arkadaşlar, Yiğit Kemal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Nur kendisi boyama yapacak ve bay bay.
Yeşil renk arkadaşlar, boyam. Yeşil renk.
Evet arkadaşlar, Nur bak.
Yok.
Yani baştan boya. Evet arkadaşlar, Nur size boyayacak güzel renklerle. Ben onu, ben onu rahatsız etmeyeyim, kendisi boyasın.
Arkadaşlar abimin de dersi var. Ben ders.
Nurcuğum şey.
Hmm. <laughs>
Tamam.
Ben abi.
Evet. Sana sen Nur bak. Bak şunu al. Ne?
Git dersin başına.
Al. Bunu böyle buraya bak, yanlış oldu. Halbuki bunu böyle şöyle boyayacağım. Tamam artık boya. Taşırma taşırma. Sarı renkli boya hadi. Nur, Nur bir şey diyebilir miyim? Şuraya şey, Nur şuraya şey boyasana. Hayır o renk değil. Mavi.
Mavi nerede?
Mavi bu tarafta yok. Mavi öteki taraftaydı.
Ama ben pembe alacağım sonra bak.
Bak bu. Tamam, maviyle üstüne boya. Üstündeki o. Evet boya. Balığı da pembeye boya. Pembe balık olsun. <laughs> Pembe de balık pembe.
<laughs>
Bak buraya da pembe boyayalım.
İzliyor, izliyor, izliyor.
Bak şuraya.
Ben
Silgi alalım. Evet. Ama hepsini aynı renge boyamazsın ki.
tamam.
Renkli boya.
Beni elleme bak.
Bak sırayla boya. Bir de şunu al. Bak bir de ama sen beni dinle. Bir bunu sonra. Hadi. Hadi bakalım boya. Nur oralar. Nur bak, bak yanlış oldu mesela.
Şimdi ben bunu boyayacağım.
Evet o renkli altını boyayacağız. Çok güzel oldu. Şimdi sarı rengimizi alıyoruz şu an.
Tamam. Sarı.
Evet. Düşme. Nur, ee, burada bir hata yapmışız biz. Sana göstereyim mi?
Neden? Göster.
Burada sarı var ya.
Hı.
Burası var. Sarıydı. Olmuş. Ay pembe oraya kaçmış. <laughs> Oraya mı renk boyadın? Bir dur.
Buradan pembe rengi al. Şurası. Bura. Bura. Oraya oraya. Oraya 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 rengi boya. Sana bir şey göstereceğim. Bunu alır mısın?
Tamam. Hadi.
Evet oraya oraya oraya. Niye çünkü orası deniz Nur değil mi?
Evet.
Orası deniz.
Ee,
Orası. Şimdi her tarafı mavi boya. Şurası deniz.
İçeri bak, içeri bak.
tamam.
Ebru Hoca geçen kaç
Ağzını yapıştıracağım ben
kere.
Senin ağzını bir yapıştıracağım.
Havuz baş.
Evet Nur. Nerede kaldın? Her tarafı benim denim rengi boyamış.
O abi.
Teşekkürler. Nurcuğum ama e, hayır orayı pembe boyasaydın.
Ta. E.
Bu bir tarafında pembe boya. Bak orası boyanmadı. Tamam şimdi her tarafı mavi rengi boya.
Hı.
Aç onu. Şu mavi.
Ma. Mavi.
O, o değil, o mavi değil.
<laughs>
Şu mavi. Bak.
Tamam.
Boya. Ah. Aşağısını boya, aşağısını, aşağısını.
Ee,
Aşağıya in. Aşağıya, aşağıya. Bura. Bir de yukarısı. Ben de sana yardım edeyim. Evet. Bu kameramızı da buradan çekelim arkadaşlar. Şimdi buraları boyayalım.
ah.
Burayı da pembe renge boya. Ha, orayı pembe rengi istiyorum ben.
Pembe.
Bak Uğur Böceği.
Evet.
<laughs>
Ulan dersin koca sabahtan beri doktor giremedim. Daha bekliyorsun. Daha öğretmeni bekliyorsun sen.
Bitti arkadaşlar. Bir de ya bitti.
Hayır hayır bir dur bir dur. Burası. Bak burada buralar or, oralar kaldı.
Ben mor renk.
Orası bir de şu pembe. Orası. Boşluk yer pembe olacak Nur. Evet.
Ama pembe artık.
Orayı da mavi boya. Çünkü her tarafı bu tane boyayabiliyormuş. Evet o renk. Altı da geç. Altı burayı da. Burayı da pembe boyayalım.
Yok.
Ha bak ben hiç boyamadım. Ben boyayayım. Niye boyanmıyor? Ha yanlış yere boyadık.
Sana.
<laughs> Yanlış yere boyadık.
Buraya da oraya koyacağım ben.
Hayır bunu bu bekle Nurcu.
Ne?
Arkadaşlar Nur beni dövecekmiş. Ama burada bak bu renk olması gerekiyor.
Adam ya.
Harika oldu harika.
Ay ne yapayım ben ya?
Evet orası kalsın. Ama şunları da bir boyayalım lütfen. Çünkü burası... Aa boyandı. Aferin. Bekle ama şurası kaldı.
Yavaş yavaş çizdim.
Tamam. Evet, burası da kalmış. Pembe. Evet, tamam. Evet arkadaşlar. Bekle. Sen ne geçiveriyorsun? Sen akıllık mısın? Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Hayır, daha Tom'umuzu oynattık.
Hayır. Onu oynattık.
Eşyalarını alacağız.
Onu oynattık. Bugün Tom'un resmini çizdik. Boyadık.
Ama.
Ama lütfen yapma böyle. Arkadaşlar çok video çekmek istiyor. O da YouTuber olacakmış değil mi? Evet. Ama bir de bugünlük bu kadardı de. Bugünlük <laughs> bak gitti. Bak arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nur sen de de. Ama
Ben oyun oynayacağım.
tamam sen arkadaşlara bay bay de sonra oynarız biz.
Baba.
Bay bay. Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba.
Sizleri çok seviyoruz.